Herkese merhaba, ben Başak, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda Gebze'ye ailemin yanına döndüm ve dedim ki bu sefer video çekerken farklı bir alan kullanayım dedim. Hava çok sıcak olmasına rağmen balkonu çok sevdiğim için bugünkü soru cevap videosunu balkonda gerçekleştirelim istedim. Son zamanlarda hayatımda neler oluyor, sizin sormak istedikleriniz ve öğrenmek istediklerinizle alakalı yine tatlı bir soru cevap videosu geldi, sohbet videosu geldi. Kahvelerinizi elinize alın ve başlayalım. Güncel bir soru geldi. Burnunu yaptırdıktan sonra hayatında bir şey değişti mi? Hayata bakış açın gibi. Yaptırmadan önce değişeceğini düşünüyordum ve tamamıyla farklı bir Başak olacağım veya hayatımdaki yapamadığım veya yapmak istediğim çoğu şeye karşı kapıların açılacağını düşünüyordum. Sıfır alaka, sıfır ötesi bir alaka. Tabii ki de özgüvenim yerine geldi ama ben normalde kendimi zaten seven ve beğenen biriydim. Burnumu yaptırmam sadece bendeki fotoğraf çekilirkenki o stresimi ve evet burnum kötü çıkacak, bu pozu kesinlikle vermemeliyim düşüncelerimi uzaklaştırmış oldu. Onun haricinde spesifik olarak hayatımı değiştiren hiçbir artısı olmadı. Bunlar sadece beynimde kurduğum farklı yersiz düşüncelerdi bence. Diyetisyen olduktan sonra online olarak çalışacak mısın? Neden olmasın? Eğer uzaktan gelemeyecek hastalarım olursa şehir dışından veya yurt dışından online'da da sıcak bakabilirim. Ama önceliğim tabii ki de yüz yüze danışanlarla çalışmak olacaktır. YouTube'a istememene rağmen bir kazanç sağladığın için video koyduğun oldu mu? Bildiğiniz üzere ben gerçekten böyle konularda dürüst bir insanım. Yani şeffafımdır ve bir şeyleri saklamam genellikle. Ama bu konuda gerçekten gurur duyarak hiç yapmadığımı söyleyebilirim. Bir işbirliği için çalışacak olsam bile eğer ben o yapacağım şeyden gurur duymayacaksam veya benim sevmediğim bir içerikse, bir eşyaysa, bir ürünse genelde çalışmamayı tercih ediyorum zaten. Veya bir kitapla alakalı bir işbirliği gerçekleştireceksem karşı taraftaki yazara veya yayın evine bunu belirtiyorum ki ben eğer bu kitabı beğenmezsem veya hoşlanmazsam dürüst bir şekilde yorum yapacağımı bahsediyorum ve eğer çok kötü, hani benim gözümde kötü bir konumda yer alıyorsa, hiç beğenmediğim bir kitapsa işbirliğini okuduktan sonra eğer çok sevmediğim bir kitap olduğu takdirde bitirmeye yönelik bir yolu izlemeyi tercih ediyorum. Böyle bir süreçten ücret almayı hem kabul etmiyorum hem de sadece ücret alacağım için de iyi bir yorum yaparaktan kendi karakterim dışına çıkmayı da mantıklı bulmuyorum. Yani şu ana kadar bu şekilde ilerledi. Umarım ileride bu düşüncelerimi, bu prensiplerimi aşabileceğim durumlar gerçekleşmez. Bir ara yazmak gibi bir hayalin vardı. Hala var mı? Hep var ve hep de olacak gibi geliyor bana. Ama hiçbir zaman böyle kendimi bu konuda yeterli göreceğimi düşünmüyorum. Çünkü ben çok mükemmeliyetçi bir insanım ve bir şey yapacaksam ileride pişman olmamalıyım düşüncesiyle bu eylemi gerçekleştirebilecek biriyim. O yüzden yazmak ve onu bastırmak benim için gerçekten çok uzun ve meşakkatli bir süreç olacak ve şu an hayatımın o dönemine girebilecek konumda olduğumu düşünmüyorum. Herkesin merak ettiği bir diğer soru. Meraktan soruyorum, burnunu yaptırırken neden ucunda kaldırtmadın? Burada burnun çok güzel. Çok teşekkür ederim. Öncelikle ben burnumu yaptırdığımdan ve YouTube'da paylaştığım videolar olsun, short videolar olsun. Hele ki short videoda bu en heyecanlı geri sayım olan videoda inanılmaz fazla hakaret ve kötü yorum aldım.
Ben tabii ki de bunları paylaşırken bu kötü yorumların gelebileceğine farkındaydım. Yine problem değil tabii ki ama şeyi anlayamıyorum. Yani burnumu yaptıran kişi benim. Maddi manevi buna yatırım yapan kişi benim. Ve neden insanlar kendi bunu yaptırmış gibi büyük bir stres ve baskı altındaymış gibi yorumlar yaptığını kesinlikle anlamıyorum. Benim en başından beri zaten istediğim şey burnumdaki kemiğin kalkmasıydı. Yani ben oradaki kemikten hoşnut değildim. Kendimi beğeniyordum, kendimle barışıktım ki zaten sürekli paylaşımlar yapıyorum ve burnumun sevmediğim kısımlarını da belirtiyordum. Benim tek istediğim şey burnumu yaptırırken buradaki kemiği törpületmekti. Yani oradaki kemiği oradan yok etmekti kısacası. Herhangi bir kalkık burun istemiyordum. Çünkü bildiğiniz üzere burnunu yaptıran her kişinin spesifik bir burun yapısı vardır. Şöyle kalkık bir burun, kaydırak burun, kalkık burun delikleri ve bu tarz bir şey istemiyordum açıkçası. Zaten ben burnumu yaptırırken böyle bir şey olmaması için doktorlar hani kesin dille konuştum. Ben kesinlikle böyle bir burun istemiyorum. Herhangi bir belirgin, bariz bir kaldırtma da istemiyorum. Benim tek istediğim şey yüzüme uyacak doğal bir burun olması ve o kemik görüntüden kurtulmak ve sağlıklı açıdan herhangi bir sıkıntının olmayacak yönde ilerlemesiydi ameliyatın. Benim düşüncem hiçbir zaman burnumu yaptırırken "Aa, burnumu herkes çok beğensin, onaylasın" diyerek o ameliyata girmek tabii ki de değildi. Ya açık söylemek gerekirse başkasının burnumu beğenip beğenmemesi benim zerre umurumda değil. Çünkü bu benim bedenim, benim yüzüm ve orada olacak şeyi bir tek ama bir tek benim beğenmem önemli. O yüzden beğenmeyebilirsiniz, saygı duyarım. Beğenebilirsiniz, saygı duyarım. Tabii ki de etik ve saygı çerçevesinde olduğu sürece. En son ilişkin flörtün de olabilir. Neden bitti? Çok güzel bir soru. Aslında evet, hiç sevgilim olmadığından bahsettim sizlere ama hani bu dışarı birileri çıkmıyorum, date çıkmıyorum, kahve içmiyorum, görüşmüyorum değil tabii ki. En sonki bir ay kadar, 1,5 ay kadar falan sürmüştü sanırım. Devam etmesinin sebebi aslında inanılmaz anlaşarak ve iyi niyetli ve arkadaş kalarak bitirme kararı aldık. Hayata bakış açımız, ileri dönük hayallerimiz ve karakter olarak, olgunluk seviyesi olarak çok fazla yakın olmamamız, yani paralel olarak ilerlemiyor olmamızdı. O yüzden hani ben bunu dürüst bir şekilde dile getirdim. O da çok anlayışla karşıladı ve arkadaş olarak bitirmeye karar verdik. Onun haricinde görüşüyorum ama şu an ileri gidebilen bir flörtüm olmadı. Duacınızım. <laughs> Son zamanlarda kendimde gördüğün en büyük değişimler ne oldu? Eskisi kadar kendime karşı baskıcı değilim sanırım. Bu benim hayatımda gerçekten büyük bir değişime sebebiyet verdi. Daha rahat bakış açısına sahip olabilmem, anda kalabilmem. Aslında her yeni bir video çektiğimde, soracak videosu çektiğimde daha çok anda kalabildiğim dönemlere girdiğimden bahsediyorum. Ama şunu düşünüyorum ki o zamanlardan beri inanılmaz fazla yol kat ettim. En azından kendi bakış açımla. Adım adım her ay, her 2-3 ayda bir daha da anda kalabilmeye yaklaşıyorum. Bu bana kendimi inanılmaz iyi hissettiriyor. Daha mutlu ve spontan hissediyorum. Sanırım hayatımdaki en büyük değişimlerden bir tanesi bu. Koşu yapmak istiyorum. Sence nasıl, hangi saatte başlamalıyım? Şöyle ki aslında ben biraz böyle spor kurallarına çok hakim değilim ve olmamaya çalışıyorum. Çünkü sporu ben zevk için ve hobi için yapıyorum aslında. Yani ben bir sporcu değilim. Ben bir manken fiziğine ulaşmak için Kendimi spora adamış biri değilim veya olimpik bir sporcu değilim. O yüzden sporu böyle olabildiğince minimalize etmeye çalışıyorum düşüncelerimi. Çünkü ben bir şey yaptığım zaman çok mükemmel yapma isteğine sahip biri olduğum için yaptığım o şey hakkında ne kadar çok şey bilirsem ve kurallara sahip olursam bunu aşabileceğimi düşünüyorum açıkçası. O yüzden benim sporu, koşuyu, kardiyo yapabilecek spesifik bir zaman dilimim yok. Ama özellikle sabah aç karnına ve sabah saatlerine uyandığımda yapmaya çalışıyorum. Bunun sebebi de aşırı kalori yakayım, kilo vereyim mantığıyla değil de hem aç karnına daha çok aktif olabiliyorum. Enerjim daha çabuk tükenmiyor ve daha uzun süreli bir spor çıkartabiliyorum. Ve ek olarak ben eğer bir şey yedikten sonra spor yapacaksam imkansız spora başlayamıyorum. Hem karnım şiş oluyor, midem şiş oluyor ve ek olarak çok fazla uykum geliyor yemek yedikten sonra ve spora karşı enerjim sıfır oluyor. O yüzden sporu genellikle sabah saatlerine yapmaya çalışıyorum. Ama mesela dün akşam koşumu akşam saatlerinde yaptım. Saat 10'a doğru falan yaptım. Çünkü sabah işim vardı, yoğundum ve sabah kalktığımda kaslarım ağrıyordu. Spor yapabilecek konumda hissetmedim kendimi, enerjide hissetmedim. Akşam saatine atmaya karar verdim. Tek dikkat ettiğim nokta, spor yapacaksam eğer bir şey yiyip spor yapacaksam yedikten 2 saat sonra spor yapmaya özen gösteriyorum. Hem vücut o besinleri öğütsün ve eritsin diye hem de spor esnasında o şişkinlik meydana gelip sporda beni rahatsız etmesin diye. Erkek kardeşinin olmaması nasıl bir şey ya da erkek kardeşin olsaydı bir ayrımcılık yaşama ihtimaliniz olur muydu? Yani erkek kardeşim olmaması benim açımdan iyi bir şey. Çünkü ben böyle aşırı erkek kardeşim olsun tiplerinden biri değilim. Ama erkek kuzenlerim olduğu için o isteği o şekilde kapattığım için de istemiyor olabileceğimi düşünüyorum. Kendi ailem tarafından bakacak olursam, annem ve babam tarafından bakacak olursam herhangi bir ayrımcılık olmazdı. İkisi de bu konuda çok erkek çocuklarına olan ilginin fazla olması, onların biraz daha üstte tutulmasına karşı oldukları için bu konuda bir ayrımcılık yaşayacağımı düşünmezdim. Ama annem ve babam dışında diğer akrabalarım tarafından, baba tarafından falan onun bir tık daha olabileceğini düşünüyorum. Meslek hayatının en sevmediğin yanı: cahil insanla uğraşmak. Aslında bu tamamıyla benim meslek hayatım olarak değil de tüm meslek hayatı için en zor olan şey cahil bir insanla uğraşmak. Ben de staj yapıyorum şu an, hasta görüyorum ve gelen hasta tiplerine baktığım zaman çok zor arkadaşlar. Yani gün içerisinde üst üste sürekli 15 dakikada bir yeni bir hasta geldiğini düşünün ve her hasta sürekli olarak ben diyete uydum diyor ama uymuyor veya da kendi bildiğini uygulamaya çalışıyor ama aslında amacı diyetisyene gelerek bir şeyler başarmakken kendi istediğini uygulayarak bir başarı sağlamak oluyor. Danışanların ben çok zorlayacağını düşünüyorum. Bu sadece diyetisyenlik olarak, diyete gelen olarak değil, aynı zamanda tüm iş hayatında cahil insan kavramı çok zor. Çok zor. Hayata nasıl bu kadar pozitif olmayı becerebiliyorsun? Aslında tamamıyla pozitif bir insan değilim. Benim de çöküşlerim, Üzüldüğüm anlar, enerjimin düştüğü anlar olabiliyor. Gün içerisinde 1 saat enerjim düşüyorsa 3 saat o enerjim yüksek olmaya çalışıyor. Çünkü biliyorum ki o 1 saat düşüklüğüm 3-4 saat sürerse toparlayamayacağım kendimi ve günüm kötü geçecek ve sürekli olarak ay çok kötüyüm, ay çok kötüyüm, ay çok kötüyüm diyerek dolaşmaya başlayacağım. Hayatımda kötü bir şey mi oldu? Kötü bir haber mi aldım? Kötü bir an mı yaşıyorum? Eğer bu paylaşabileceğim bir şeyse başkasıyla paylaşıp onu içimden atmaya çalışıyorum öncelikle ve hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Çünkü nereye kadar üzülebilirim? Nereye kadar arkasına durup da ah vah diyebilirim? Hani o süreci biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum. En azından çabalıyorum diyebilirim. Yani mutlu olunca, enerjik olunca hayatımın çok daha iyi ilerlediğini, günümün daha güzel geçtiğini bildiğim için kendimi o yönde ilerletmeye çalışıyorum. Sence aşk bir ihtiyaç mıdır? Bence aşk bir ihtiyaç değil ama sevgi bir ihtiyaç. Çünkü bana göre sevgi aşka dönüşebilir ama aşk daha sonrasından sevgi ve saygıya dönüşmeyebilir ki çokça görüyoruz bunu. Ama ben sevginin insan hayatında bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ama aşkın olduğunu düşünmüyorum. Bunun sebebinin benim çok rasyonel ve mantık insanı olmamdan kaynaklı olabileceğini de düşünüyorum. Ne olsa sporu bırakırsın ya da bırakmak zorunda kalırsın. Sağlık olarak bir sakatlık olmadığı sürece veya kesin bir kural, bir doktor zorlaması olmadığı sürece sporu bırakacağımı düşünmüyorum. Yapamadığın şeyler üzerine giden biri misin yoksa pes eden bir tarafında var mı? Eğer yapabileceğimi düşünüyorsam sonuna kadar devam ederim ve asla pes etmem. Ama ben o şeye başlarken benim onu yapamayacağım ihtimalini zihnim eğer kavradıysa, aa evet Başak sen buna başla ama bunu bitirememe veya sonuna getirememe ihtimali de olabilir diyerek kendime baştan uyarıyorum. Hani kendini buna da hazırla Başak, olmayabilir, yapamayabilirsin diyerek kendime o yönde iteklemeye çalışıyorum. Çünkü bir şeyi yapamadığınız zaman olan hayal kırıklığından hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bir şeye başlarken veya bir şeye karşı bir adım atacaksam onun olabilmeme ihtimalini göz önünde bulundurarak kendimi ona hazırlamaya çalışıyorum. Ama aslında bu da iyi bir düşünce değil. Çünkü hayatta bir şeyleri yaşayarak öğrenmek ve yaşayarak mutlu olarak, yaşayarak tökezlemek de aslında önemli. Ama ben elimden geldiğince garantici biri olduğum için bunu bu şekilde yapıyorum. Sevgilin olunca, olursa kendine zaman ayırmaktan korkuyor musun? Kesinlikle evet. Yani aslında bu soruyu bana bir sene önce sormuş olsaydınız bu olaydan çok korktuğumu kesin bir şekilde ifade ederdim. Ama şu an sanırım o kadar değil. Korkma yüzdem şu an %30, %40 falan. Bu dengeyi artık kurabileceğimi düşünüyorum. Çünkü sosyal hayatım aynı zamanda ailemi de kapsıyor ve arkadaşlarımı da kapsıyor. Onlarla kurabildiğim bu dengeyi hayatıma girecek partnerimle de kurabileceğimi düşünüyorum. Bu bir nevi kendimi sürekli geliştirmem ve kendime bir şeyler öğretmemle kaynaklı da olabilir. Şu son 6 aydır inanılmaz geliştiğimi ve inanılmaz farklı bakış açıları kazandığımı düşünüyorum. O yüzden artık bu düşünceden çok korkmadığımı, aslında Sadece %40 korktuğumu söyleyebilirim. Gerçekten rutin kazanmanın belli yolları var mı? Senin rutinlerine ve istikrarına bayılıyorum. Çok teşekkür ederim. Bence belli yollarının olmasının tek sebebi içinizden geliyor olması ve sizi buna sürekli olarak itekleyecek, devamlılığınızı sağlayabilecek bir motivasyon kaynağınız olması. Ama bu motivasyon kaynağını başka bir kişide, bir canlıda, bir şeyde aramayın. Kendinizde arayın. Yani motivasyon kaynağınız siz olun. Sonucunda sizi mutlu edebilecek bir şey olduğu için ona devam edin. Ama bence bir rutininizin olması, düzenli bir yaşama sahip olmanın temel kuralı, bakın temel kuralı uyku düzeninizin olması. Erken yatıp erken kalkıyor olmak ciddi anlamda hayattaki her şeyin temeli diyebilirim. Bunu yaklaşık 19 yaşından sonra anladım ki ben tamamıyla sıfır uyku düzenine sahip biriydim. Peki bu uyku düzenini nasıl yapabilirsiniz? Zor bir süreç olacak arkadaşlar. Biraz sancılı bir süreç olacak çünkü sürekli olarak 11-12'de kendinizi yatağa girmeye zorlayacaksınız ve sabahları da alarmla erken kalkmaya çalışacaksınız. Bu kendinizi belli bir süre zorlayıp da bu konuda çabalamanız dahiline gerçekleşecek bir şey. Onun haricinde kesinlikle çok zor bunu elde edebilirsiniz. Eğer rutin istiyorsanız, düzenli bir hayat istiyorsanız uyku düzeniniz üzerinde çalışmalara başlamanız lazım. Bu çalışmalar uzun sürebilir ama asıl bu konuda pes etmeyip devamlılığını sağladıktan sonra emin olun hayatınız çok büyük ölçüde ve iyi yöne değişecek. Utandığın bir ön yargın var mı? Sanırım var. Bu da karşı cinsime karşı sanırım. Uzun boy kriterimin olması benim aslında bir nevi ön yargılarımdan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu ön yargıyı kaldırmak istesem de ne kadar uğraşsam da kaldıramıyorum. Bilmiyorum neden olduğunu ama ben de hani çok kısa biri olmadığım için o yüzden sürekli olarak kendimden daha uzun birilerini istiyorum hayatımda. Bu benim utandığım bir ön yargım. Kendini yetersiz hissettiğin zamanlarda ne yapıyorsun? Eğer o esnada düşünebilecek kadar stres altına girmediysem kendime yeterli olduğum şeylerimi hatırlatmaya başlıyorum. Özelliklerimi hatırlatmaya başlıyorum. Başak bak sen bunları bunları yapabiliyorsun. Bak sen böyle böyle şeylerde başarılısın. Bak Başak sen bunları bunları atlattın. Bunlarla bunlarla uğraşıyorsun şu an diyerekten kendime sanki başka birine tavsiye veriyormuşum gibi davranarak kendime bir şeyleri hatırlatmaya yönelik çalışmalara giriyorum. Zihinsel ve içsel çalışmalar aslında. Ama eğer öyle bir konumda değilsem çoğunlukla arkadaş çevremden veya annemden, kız kardeşimden yardım almaya çalışıyorum. Çünkü böyle noktalarda beyin kendini görebileceği basit şeyleri kapatıyor ve sizin bildiğiniz ama aslında göremediğiniz şeyler olmaya başlıyor. Ve o yüzden böyle konularda yakınlarımdan veya bu konuda bana yol gösterebilecek kişilerden yardım almak bu hissiyattan ve durumdan çıkmamı kolaylaştırıyor. Tabii ki de ben de herkes gibi kendimi sürekli olarak yetersiz hissediyorum. Kilom olsun, giydiğim şeyler olsun, zeka olarak olsun veya başarı hissiyatı olarak olsun. Ama bunların kısa süreli olduğunu da kendime hatırlatıyorum. Nasıl bir şey başardığınızdaki hissiyat kısa süreli ise kendinizi tam tersi durumda hissettiğiniz zamanki hissiyat da kısa süreli olacaktır. Sadece bunu o an bilinçaltı olarak Kavrayamıyoruz. O yüzden belli başlı metotlara yönelmeye çalışıyorum. Neden sevgili yapmıyorsun? Yani aslında sevgili yapmak bana bir uğraş gibi geliyor. Yani bir şeyi hayatınıza girecek bir insan için bir şey yapmazsınız. Hani akışında o gerçekleşir ve eğer iletişim ve saygı, sevgi olduğu sürece bu daha da ileriye seviye taşınır. Ama hani neden sevgili yapmak için bir uğraş, bir çaba içerisine girmem gerektiğini ben hiçbir zaman kavrayamadım ve kavrayamadığım için de bunun için ekstra bir çaba sarf etmiyorum. Tabii ki de biriyle görüşebilirim, sohbet edebilirim, buluşabilirim, kahve içebilirim ama hani neden sadece görüştüğüm bir insanla, aa evet bu kişi sevgilim olmalı, yani malı meli eki bana çok saçma geliyor. O yüzden bundan uzak durmaya çalışıyorum. Olacaksa zaten kendi akışında olacaktır diye düşünüyorum. Bacaklarını hangi hareketler yapıp incelttin ve nasıl beslendin? Öncelikle bu soruyu cevaplayacağım ama bu sorunun detaylı cevabını istiyorsanız sizleri spor videoma yöneltmek istiyorum. Orada nasıl kilo verdiğimi, nasıl bacaklarımı incelttiğimi, hangi sporları yaptığımı, evde hangi sporları ve hangi kanalları yapabileceğinizi açıkladığım bir videom vardı. Oraya size aktarıyorum. Daha sonrasında şundan bahsetmek istiyorum. Düzenli ve sağlıklı beslenme ve düzenli spor. Yani spor olmadan zayıflamak. Zayıflasanız bile bu da mümkün tabii ki de, spor olmadan zayıflayabilirsiniz. Ama istediğiniz görüntüye ulaşmanız çok ama çok zordur. Bacakları incelten tek şeyin yürüyüş olduğunu söyleyebilirim. En azından kendi deneyimlerime dayanarak bunu söyleyebilirim. Aktif yürüyüş ciddi anlamda bir incelmeye sebebiyet veriyor. Hani o yaptığımız karın videoları, evde yaptığımız kardiyolar falan değil de gerçekten tempolu yürüyüşler bacaklarda incelme sağlıyor. Ki beni tanıyorsanız biliyorsunuzdur ki yaklaşık 3-4 sene öncesine kadar gerçekten bacaklarım çok kalındı ve spora hayatımı aldıktan sonra, özellikle de spor olarak yürüyüş hayatıma enjekte ettikten sonra inanılmaz bir incelme yaşadım. Videolarında her günün verimli görünüyor. Hiç tüm gün pijamayla boş boş oturmuyor musun? Yaklaşık 3-4 senedir, yani kanser atlattığımdan beri evde pijamayla oturmayı kendime yasakladım. Çünkü ne zaman pijamayla tüm günü geçirsem kendime o geçmişteki evde sürekli üstümü değiştirecek halimin olmadığı ve sürekli pijamayla yattığım zamanları hatırlattığı için evde pijamalarla oturmuyorum. Bu benim kendime koyduğum bir kural, bir yaşantı, yaşam stili diyebilirsiniz. Tabii ki de benim de boş günüm geçiyor. Mesela genellikle aile evindeyken sabah kahvaltı yapıyorum ve buradaki bu salıncağa yatıyorum. 2 saat, 3 saat uyuyorum. Uyanıyorum, yemek yiyorum, birazcık dizi izliyorum, yine dizi izliyorum, yine dizi izliyorum, yine dizi izliyorum. Akşama doğru tekrar uykum geliyor ve tekrar uyuyorum. Uyanıyorum, akşam yemeğimi yiyorum, dizi film izliyorum. Yapılacak böyle birkaç işimi halletmek için kendimi zorluyorum ve uyuyorum. Yani boş geçen günlerim aslında benim bu şekilde oluyor. Ama çoğunlukla bu günlerimi boş geçirmemeye çalışıyorum. Tabii de reset günlerine ihtiyacım oluyor. Bu bahsettiğim gibi tüm gün yatmak, tüm gün dizi izleyip tüm gün uyumak evde. Bunları ben de yapıyorum. Ben de bir insanım sonuçta. Ama bunlar benim için 2-3 haftada bir olabilecek resetlenme günleri gibi. Çünkü o kadar boş zaman geçirmeyi sevmiyorum ve çok ama çok sıkılıyorum. Ailen sevgilin olacak kişiyi onaylamasa ne yapardın? Ben de bu konuyu kendime soruyorum. Hatta bazen bunu annemlere de soruyorum. Diyorum ki hani Eğer benim hayatımda olacak kişiyi onaylamasanız ben ne yapardım veya ne yapmalıyım diyerek o düşünceye giriyorum. Ben annemin ve babamın görüşlerine ciddi anlamda çok fazla değer veriyorum ve normalde beni hiç kısıtlayan, şunu yapma, hayır diyen insanlar olmadığı için genellikle benim hayatımda ben onlardan bir şey için izin istediğimde hayır veya Başak bence bunu yapma dedikleri zaman hani neden diye bile sorgulamam genellikle. Çünkü hayatımda ciddi anlamda bana çok destek olan insanlar manevi olarak bir şey bana izin vermiyorlarsa veya bana bence bunu yapma diyorlarsa gerçekten benim göremediğim bir şey olduğu kanısına varıyorum. Eğer hayatıma girecek kişiye karşı delicesine bir aşık konumunda yer almıyorsam ve ailem bunu kesin bir dille onaylamıyorsa bunu bitirmeyi düşünebilirim. Çünkü muhtemelen benim görmediğim bir şey olabilir. Annemin böyle konularda ön sezileri çok kuvvetlidir. Çevremde, işte akraba çevremizde, arkadaş çevremde de hayatına giren insanlar hakkında ya bu kişi hiç gözüm tutmadı dediği zaman ciddi anlamda sonu çok kötü biten ilişkilere denk geldiğimiz için annemin bana birini onaylamaması ciddi anlamda bende büyük bir etki uyandıracaktır diye düşünüyorum. Umarım öyle bir durumda kalmam. Çünkü muhtemelen çok zor bir durum olacaktır. Çok büyük bir ikilem olacaktır. Ama evet, ilişkiyi sonlandırabilirim. Hayatın dışarıdan göründüğü gibi genelde neşeli mi yoksa sen de içsel sıkıntılar yaşıyor musun? Ne sıklıkla? Ne sıklıkla sıkıntı yaşadığımı belirtebilecek bir bence aralık olduğunu düşünmüyorum. O hafta içerisinde hiçbir sıkıntı yaşamayabiliyorum. Ama bir sonraki hafta her günüm sıkıntılı da geçebiliyor. Ama tabii ki o sıkıntıları yaşarken hayatıma devam etmem gerektiğini de bildiğim için kendimi tamamıyla sıkıntıya odaklatmamaya çalışıyorum. Çünkü o sıkıntıyı yaşarken iş hayatıma devam edecek, sosyal yaşantıma devam edecek, okul hayatıma devam edecek. Yani ben aslında o sıkıntıyı yaşarken kendimi tamamıyla sıkıntıya verip dış dünyaya karşı kendimi kapatırsam hiçbir sonuç elde edemeyeceğimi artık kavradığım için sıkıntı yaşarken genellikle sıkıntı yaşadığımı çok kişi anlamaz benim. İçime çözmeye çalışırım ve mantıksal yaklaşmaya çalışırım. Bu da benim bir tık mantıklı ve rasyonist bir insan olmamla bu konuları daha kolay çözümleyebilmem artısını kazanmam olabilir. Evet, güncel olarak merak ettiğiniz sorular bu kadardı. Tatlı bir sohbetti, zevk aldım. Bir sonraki soru cevap videolarında görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.